Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle düzenlemiş olduğu basit esnafın deftere geçiş bir sürecinde bunun bir sürecini yaşıyoruz. Ee, sıkıntılarımız var esnaflar için. Çünkü e, şu anda e, bu getirinin olmuş olduğu e, zamlar ve esnafımızın büyük ölçüde sıkıntıya soktuğunu kapanışlar başladı. Bu konuyla ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, bunun yanında da esnaflar için ne gibi faydalı olabilir? Odamız içerisinde hemen e, buraya mali müşavir tutturması için yeniden bir düzenleme yapıyoruz. O da bu şu anda bir muammada, onun bir çalışmasını yapıyoruz. Peşinden e, ocağın birinden itibaren Türkiye genelinde odaların e, seçim arifesi başladı. Bir yandan onun çalışmalarını devam ediyoruz. Sizin de bu aracılığınla da Allah nasip ederse e, yirmi sekiz Ocak'ta odamızın genel kurulu olacak. Burada sizin aracılığınla tüm esnaflarımıza duyurmuş olalım. Bunun yanında da yapabileceğimiz konularda esnaflarımız inşallah sizler de o genel kurulda geldiğimizde hizmet açısından ne yapabileceklerimizi genel kurulda zaten siz her zaman yanımızda oluyorsunuz. Bu şekilde devam edeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi bizim yaklaşık üç yüz elli tane odamıza bağlı basit usul vergi mükellefi var. Ama bunun son kararnamemizin içerisinde yüzde doksan dokuzu deftere geçiyor. Bunun da e, mali müşavirlerle görüştüğümüzde bunların katkısı ve getirisinin ne olduğunu bir matematik bir hesap yaptığımızda bugün en kötü bir esnafın hiç dükkan açmasa da yıllık aşağı yukarı elli bin lira civarında bir maliyet oldu. E bizim bugün hem odada basit usul bir esnafın yıllık aidatı da dahil olmak üzerine altı bin lira biz parayı bile zor aldığımız yerde bugün vatandaş altmış bin lira nasıl ödeyeceğim deyince bu sefer de bu, biz bu duyuruları kendilerine bizzat toplantı halinde hem de mesaj sistemine bildirdiğimizde bu sefer de son iki üç günde de en az on beş yirmi kişi kapanış dilekçesi verdi. Bu bizi üzdü. E, çünkü kiralar yüksek olması, ondan sonra maliyetlerin de aşırı artmasından dolayı ben bu şekilde ayakta duramıyorum deyip e, esnaflarımız kapanış dilekçeleri verdi. Bu da hem e, Türkiye'mizin hem Bafra'mızın ekonomik açısından bir e, zararı da olduğu da bellidir. Çünkü ekonomiye katkı sağlamıyor. Bugün Türkiye'nin en çok ekonomiye sağlayan orta ölçekteki esnaflardır. Devlete katkı sağlayan, yön veren, bunun yanında işi öğreten kişilerdir. Eşinin e, çırak ayrı bir sorun, ayrı bir sanda ama sanatta her geçen gün bu tür insanların kapanması bir sanatında gün geçtikçe kalemin azaldığını da gösteriyor. E, bununla alternatif yaparak işte biz bunu e, gerekli bakanlıklarına ve bizim üst kuruluşlarımıza bunları bildirdik, sorunlarımızı anlattık.
İnşallah bir çözüm bekliyoruz. Ee, özellikle bu akşam olmasa da salı günü en az öğleye kadar yetkililerimizden belki bir sürpriz bir açıklama gelir diye umutlanıp şu anda bekliyoruz bu konuyu inşallah. En azından bir yıl daha uzatılsa esnafın biraz daha nefes almasında olacağına inanıyorum. İnşallah hayırlı haberleri bekliyoruz bu şekilde. Ee, bu arada e, on ikinci ayın sonuna geldik. İşte seçimler derken e, yıl sonu da geliyor. Sizin aracıyla e, programı da bu şekilde olmuşken tüm esnaflarımıza yeni yılında başarılar, mutluluklar, huzur getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Herkese güzel, sağlıklı yaşam diliyorum.